Merhaba arkadaşlar. Karşınızda yeni bir macera ile karşınızdayız. Geçen videoda yaklaşık 10 GB zararımız vardı. Batmıştık. Bu videoda inşallah onu çıkartacağız. Bu videodaki maceramız da hep item olacak. 8 tane Exception Blade Axe'ımız var. 11 tane normal Iron Bow Shard var. Bunlardan açıkça konuşmak gerekirse 2 tane ya da 3 tane Exception geçerse hemen hemen kurtarıyor zaten. Çantanın maliyeti bize 4 çivi oldu. Onları ekrana yazarız. Şimdiden bize hayırlı olsun. Hepimize hayırlı olsun. İlk denememizi yapalım. Iron Bow'umuz bol. Bundan başlayalım önce. 2 4 5 3. Verdik bir. Vallahi birinci de birde birde yaptık. Temiz. Of, bir de artı 4 oldu. Cicos. O zaman bir tane yakalım. 2 dedik. 4 dedik. 5 dedik. 3'ünü de koyduk. Bir kombine daha. Oy, bir tane daha. Oo, ikinci oldu. Abi bir tane exception yakalım mı? 2. Exception yanlış oldu. Bunda 8 tane Refined. Deco'dan 7. 6 tane de iron koyuyoruz. Bunda eksiğimiz vardı. 3 tane daha koyacağız. 5. Verdik. Abi kanat çıkma be. Şimdi sıra şans. 2 4 5 3. Yanmaz herhalde ya. Yanar mı? Ahamla yandı. Yok. Bu geçecek ya. İnanıyorum.
5 dedik. 8 dedik. 7 dedik. 6 dedik. Can bir sen bas bakayım mı? Oy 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 oy. Basıyor. Bastı mı? Bu da yandı. Hangini basacaksın? Normal. 4. 5 tane refinet. 3 tane de iron. Tamam da bu da yandı. Nazar değirdik ya. Vallahi nazar değirdik. 2 dedik. 4 dedik. 5 dedik. 3 dedik. Bir daha yaktık. Bozalım bir. Azıcık egzantrik şeyler yapmaya çalışıyoruz da ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz ya. Basalım bakalım. Hadi. Kutsa bizi. Amen o. Verdik. Verdik. Aham da bastık sonunda. Tamam. Bu bir tane güzel oldu. Arkasından bir tane daha gelecek. Basıyorum hemen. Seriden. 8 7 6 verdim. Aa, karagülle oldu be ya. Şimdi 2 4 5 3. Bu da yandı. Arkadaşlar iki tane daha çıkartmamız lazım. İki tane daha çıkartmamız lazım. Şardı bir deneyelim ya. 2 dedik. 4 dedik. 5 dedik. 3 dedik. Beklemedik. Yaktık. Selam verelim Doncan'a. Olmuyor böyle. Bak selamını da verdim. Şimdi artık vermen lazım. O kadar selam verdim sana.
5 dedim. 8 dedim. 7 dedim. Bu arada arkadaşlar evli slotu çok da parlak gitmiyor. Yani ondan dolayı kendimize böyle fanteziler arıyoruz derken çok da güzel oldu. Çok da güzel oldu. Yani şu an çantayı kurtardı. Bundan sonrası bize kar yazar arkadaşlar. Karımıza kar katmaya devam edelim o zaman. 2 4 5 3. Verdim kombineyi. Yaşasın be. Süper gidiyorum be. Var ya muhteşem muhteşem. Şimdi bunu bir sallayalım. 2 4. Elimde alıştı lan bu işe. Ben bu işi sevdim ha. Kar yazacaksa her türlü yaparım. Ağzımı sikeyim. <laughs> Ağzımı sikeyim diyorlar ya. 2 dedik. Ya yok. Ben Bladex basacağım ya. Ne? Kardeşim basacakmış. Hadi bakalım bassın. Ayırıyor itemleri. Evet. Şu an arkadaşlar biz kurtardık. Yani sıralama mı yapacaksın? Yap bakalım. Basıyor. Veriyor kutsalı. Evet can. Koy itemi de bari. Heh, tamam. Alıştık alıştık. Artık sayılara hakimiz. Verdi mi? Olmadı ki be ya. 5 8 7 6. Yandı yandı. Yandı, bakmıyorum. Bakmıyorum ekrana. Vallahi kapattım. Yandı. Şimdi refinet mi koydun?
Hı.
4 5 yanlış 3. Evet, son 2 tane kaldı. Yok ya, bu selamla çalışmıyor ya. Basalım. 5 dedik.
8, 7.
8 dedik. 7 dedik. 6 dedik. Kombine ettik. Yes! İşte bu. Bir tane daha. Bir tane daha. Bunu arkadaşlar düz sallayacağım. 5 hemen. Bunda 7 6 8. Niye bastım? 8. Verdim kombineyi. Yaktık. Her neyse arkadaşlar, biz gayet güzel kar elde ettik. Bunlar ortalama şu şöyle nasıl desem, şunlar bizim 150 M'den satılsa bile masrafımızı kurtarır. 1, 2, 3. Bunlar da bize kar kaldı. Yani sonunda kar elde ettik. 8'li kaldığımız yerden, 8 parti kaldığımız yerden devam edecek. Karlarımıza kar katmaya ve keyifle oynamak istiyoruz. Yani evet, diğer slotlarda vesairelerde falan Cosper var. Bizim geçen gün bir münakaşamız vesaire falan oldu. Tabii devamı gelmediği için, herhangi bir şey olmadığı için paylaşmak istemedik. Hani şu an güzel gidiyoruz. Keyifli seyirler. Merhaba arkadaşlar. Videomuzun bu bölümünde 8. videoda neler yaptık onları gösteriyoruz. Açıkçası çok fazla hani şu düştü bu düştü şu kadar kar elde ettik vesaire falan bahsetmeyeceğim. Tabloda geçiyor ekranda. Bakmak isteyen arkadaşlar durdurup düşenlere edenlere bakabilir. Bizim 4 günlük farmımızın sonucunda buydu. Herkese keyifli seyirler diler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.